İnsanoğlunun çözemediği bir sürü sır var. Bunlardan en basiti uzaylılar. Uzaylılar var mı yok mu? Bunu çözemediler. Neden çözemediler? Çünkü çözdülerse de bize söylemiyorlar. Mariana Çukuru var, çözemediler. Nedir? Denizin en derin yeri. Orada ne halt ettiklerini bilmiyoruz ama çözemediler. Mars, Mars'ta dediler hayat var mı yok mu? Oraya gittiler, onu da çözemediler. Bir cacık yoktur dediler, üstünü kapattılar. Bu sırlar günün birinde bilimle, teknolojiyle vesaireyle çözülür. Ama bir tanesi var ki asla çözülmez, çözülemez. Ne bu biliyor musunuz? İnsanlar neden kumar oynar? Ya bu kadar aptalca bir hastalığı neden devam ettirir? İnsanların kumar oynamasının kökenini bulursak, ulan dünyada milyarlarca dolar ekonomiye katkı olur. Şimdi size kumarbazın ruhunu anlatacağım. Ama önce ne yapıyorsunuz? Şuradan abone oluyorsunuz, sonra anlatıyoruz. Kumarhanede çalıştığımız yıllarda biz de merak ederdik. Ulan bu herifler niye buraya geliyorlar, kumar oynuyorlar diye. Zengin de geliyor, parası az olanı da geliyor, parası hiç olmayanı da geliyor. Böyle bakıyor, ulan diyor parayı bulsam diyor gelip burada kumar oynayacağım diyor. Ya çok acayip. Bu kumar oynamanın sebebiyle alakalı bir sürü tıbbi yayın var. Psikologlar, psikiyatristler, büyücüler, hacimatçılar falan bunun üzerinde çalıştılar ama hiçbiri tam başarılı olamadı. Mesela bir tane adam vardı abi. Adamın o tarihte on dört tane fabrikası vardı. İsmi bende kalsın. Hadi diyelim ki bu adam çok zengin, yapacak hiçbir şey kalmamış. Adam her gün geliyordu İstanbul'da, otel otel gezip paraları milyon milyon yiyordu. Ne mi oldu? O on dört otelden, şey otellerden çıktı, fabrikadan on bir tanesi cacık oldu, üç tanesi de borçların karşılığında haciz oldu. Adam sonra cacık oldu. Ya hepsi cacık oldu. Kumar insanı burada götürür. Şimdi bunun sebebi nedir? Adamda para çok, yapacak her şeyi yapmış, yapacak hiçbir halt kalmamış, kumar oynamış. Evet, olabilir. Bu olabilir. Peki başka bir adam vardı. Ankara'da Merit Altınel'de kumarhane müdürüyüm. doksanlı yıllar. Adam karşıda makine kimya endüstrisinde müdür. Ya memur. Adam memur maaşını alıyor ay başında. Geliyor Merit Altınel'e, tıkır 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 paraları iki üç günde yiyor. Bazen üç beş kuruş kazanıyor. O zaman iki üç gün oluyor bir hafta. E peki bu adam niye kumar oynuyor? Hadi bunu bana anlatın. Bu da parayı bulmak için kumar oynuyor diyeceksiniz. Değil. Bunun sebebi de başka. Bu da o kumarhanenin ışıltılı ortamına girip kendini sınıf atlatmaya çalışıyor. Nasıl siz gidip bir tane iPhone on beş Pro aldığınızda kendinizi lord zannediyorsunuz. O da kumarhaneye girdiğinde vay abicim hoş geldin, canımsın, ciğerimsin deyip önüne içkiler, sigaralar ikram edildiğinde kendini bir halt zannediyor. Ama merak etmeyin, o harcanan sigara, içki paralarının hepsini kumarhane fitil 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 geri alıyor.
Kumar psikolojisini anlamak çok zor. Ben bununla ilgili yüzlerce insanla tanıştım, konuştum, yardımcı olmaya çalıştım. Çok azında başarılı oldum. Şimdi siz benim videoların altına yorum atanlara bakın. O kadar çok iç acıtan yorum var ki gencecik çocuklar diyor ki Serdar abi diyor, bilmem kaç bin lira kaybettim, bilmem kaç yüz bin lira kaybettim, duman oldum diyor. Ama kumar oynamaya devam ediyor. Şimdi size acayip bir sır vereceğim, bunu sakın unutmayın. Kumarda kaybettiğiniz paralar var ya, ya siz onlar size geri döner zannediyorsunuz ya, asla dönmeyecek. İşte kumarı oynatan en büyük motivasyon bence bu. Yani siz zannediyorsunuz ki kumar oynamaya devam ederseniz günün birinde o paralar size geri gelecek. Meşhur bir Türk hareketi vardır. Gelmeyecek. Maalesef o paralar size gelmeyecek. Gelecek olan kazandığınız paralar da o kumara gidecek. Sakın bunu unutmayın. O paraları geri alacağım. Abi bak bir gün o paralar bana gelecek diyenler var ya, işte siz kumarın ağına düşmüşsünüz. Ya bu kumarın ruhu pek acayip oğlum. Çözülemiyor. Kimse çözemiyor bunu. Arada şimdi sesleri duyuyorum. Abi buradan ahkam kesmek kolay. Oğlum ben ahkam kesmiyorum. Yaşadığım olayları anlatıyorum. Siz zannediyor musunuz ki ben hiç kumar oynamadım? Bunların hepsini bilmeme rağmen bütün paramı yatırımlara, onlara, bunlara harcadım. Aa, harcamadım. Ben de bu kadar bilgiye, o kadar şeye, tecrübeye rağmen zamanında gidip kumar oynadım. Hah, vallahi bir gün hiç unutmuyorum, dört kişi Antalya'ya tatile gidiyoruz Ankara'dan. Atladık arabaya. Dördümüz de kumarhanede çalışıyoruz Ankara Sheraton'da o yıllarda. Dedik ki oğlum kesin kumar oynamayacağız. Bir otele gideceğiz, otele yerleşeceğiz, denize gireceğiz, havuza gireceğiz, jacuzziye gireceğiz, onu yapacağız, bunu yapacağız. Sonra akşam yemeğimizi yiyeceğiz, diskodur, bardır takılacağız, sonra paşa paşa Ankara'ya döneceğiz. Nasıl tatil? Süper. Ta ki akşam yemeğine kadar bu planı uyguladık. Denizdir, havuzdur, jacuzzidir, şudur budur. Akşam yemeğine Kemer'in merkezinde bir yere gittik. Tam oturduk, yemeğimizi söyledik, rakımızı, şarabımızı açtık, içiyoruz. Anam bir baktık oradan bir ışık çakıyor böyle. Çat çat çat. Kasino ışığı. Böyle hafiften gözümüz kaydı mı kaydı. Ama dedik ki lan bu kumara burada bu tatilde kumar oynamayacağız. Yemin billah oynayanı bilmem ne şudur budur dedik. Işık çakmaya devam etti. Çaktı çaktı. Ya. Sonra dedik ki hadi dedik şu kumarhaneye bir bakalım nasıl bir kumarhane. İçeri girdik, dedik ki sakın oynamayalım. Bir onar dolar dedik atalım, on dolarla bir en azından hevesimizi geçirelim, sonra da diskoya gidelim. Tamam tamam dedi herkes. İçeri girdik. on dolar. on doları biri blackjack'e biri rulete bastı. on dolarlar gitti. Sonra ne mi oldu? Cebimizdeki her şey gitti. Tam dört saat, dört buçuk saat o kumarhanede varımızı, yoğumuzu, her şeyimizi bıraktık.
Diskoya gittik mi? Babayı gittik. Ya kumarhaneden çıktık, suratlar bir karış. <laughs> Ne oldu? Tatil bok oldu. Peki biz bunu neden yaptık? Sebebi var mı? Yok. Bilgisizlikten mi? Hayır. Hepimiz kumarhanede çalışıyoruz. Ne bok olduğunu biliyoruz. Paraların nasıl yenildiğini de biliyoruz. Ama kendimizi tutamıyoruz. Ve biz bunu yaptık. Sakın siz yapmayın. Bunu demek kolay. Yapması, uygulaması çok zor diyorsunuz. Haklısınız. Profesyonel destek alın. Her seferinde işe yaramaz ama on kişiden bir kişiyi kurtarsak gene de o bizim için bir kazançtır. Kumarbazın ruhu berbattır. Kumar oynayan insan sadece kumarı düşünür. Ne yemek düşünür, ne seks düşünür, ne kadın düşünür, ne erkek düşünür. Hiçbir şey düşünmez. Sadece kumar oynayıp o kaybettiği, kaptırdığı paraları geri alacağını hayal eder ve sonucu çok hüsran olur. Yaz geldi. Çalışanlar tatile çıkacaklar. Okullara gidenlerin de okullar bitecek. Herkes kendini plaja, denize, köye, tarlaya, bahçeye bir yerlere atacak. Bazıları da eve atacak. Gençlerin büyük çoğunluğu bilgisayar, telefon başında geçirecek. Geçirin. Oyun oynayın, video seyredin, bizim videoları seyredin, abone olun, like edin, yorum yapın. Buna hiçbir itirazım yok. Sadece ve sadece bu yaz tatilinde elinizde telefon, laptop'tan şu online kumarı oynamayın. Paralar gider. O paralarla alın, yiyin. Başka türlü yiyin. En azından anılarınız olur. Kumarın anısı olmaz. Ne demiş ünlü bir Türk büyüğü? Evet, Türk büyüğü derken felsefeci, uzman, doktor, psikolog, psikiyatristten bahsetmedim. Büyük derken aha Tuna Tavus'tan bahsettim. İşte bir Türk büyüğümüzün kumarla ilgili önemli sözü.
Kumar oynamayın, yemek yiyin.
İşte bu. İşte bu. Hadi bu kadar.